Selam arkadaşlar. Bugün beraber birlikte C S G O Case'teyiz. dört bin sekiz yüz dolarlık bir bakiyemiz var. Bu bakiyeyle bugün farklı itemler çıkartarak güzel katlamaya çalışacağız. Yanımızda Shanksan Vigoren var. Ee, fakat videoya geçmeden önce arkadaşlar açıklama kısmından vermiş olduğum referans koduyla siteye gelerek referans kodu yerine LordoX yazarak e, yetmiş yedi centlik bir bakiye sahip oluyorsunuz. Bu bakiyeyle ister dükkandan item çekebilir, ister de kullanıcı kasaları veya sitenin kendi kasalarıyla katlayarak hesabınıza çekebilirsiniz, Steam hesabınıza. Ee, günlük iki tane ücretsiz kasalar var. Buradaki görevleri tamamlayarak, ücretsiz kasaları açarak e, kutularla e, itemları alabilirsiniz arkadaşlar. E, bakacak olursak bu ay içerisinde bir tane arkadaşımız e, bir, bir daha yüz sekiz dolarlık Asimov A W P çıkarmış. Bence güzel item. Yani neredeyse üç bin dolar, üç bin T L'yi geçiyor. Ondan sonra videomuza geçelim arkadaşlar. Şimdi güzel bir e, Mami'nin yardımıyla, öncüsüyle güzel bir şeyler yapmaya çalışacağız. Sendeyiz Mami.
Kardeşim katlamak istiyorsan ilk önce eee, yüzde elli start knife var orada. Ondan geliyorsun. Bir, iki tane açıyorsun onu.
Hangi, hangisi reis?
Ortadaki mor var ya. Aç onu.
Şu mu?
Evet.
Oranlara bir bakalım. yüzde elli ile kaybediyoruz. Yüzde diğer kalan kısımla katlıyor.
Sen güven bana. Üç tane aç onu.
üç tane. Patlatıyorum. Güvenlik bakalım. Mami mi daha çok kar yoksa Yiğitan mı? Oo güzel, karambit gelirse daha da kıyak olur.
Karambit değil o.
Yo. Yo.
Şey pahalı.
yüz yetmiş, yüz otuz yedi, yüz kırk sekiz verdik aslında lose'muş.
Değilmiş. Evet orta. Tamam.
Aslında lose'muş. Şimdi Mami.
Şansımızı eriteceğiz azıcık burada. Bir üç tane daha aç.
Yolladım üç tane daha.
Bunları yükseltmelerle katlayacağız sen abi. Oo bu kötü oldu.
Yine baya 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 lose. Baya lose.
Tamam. Ee, şimdi yükseltmelere gel abi.
Ee,
Hiç şey yapma.
ee.
Yükseltmelere gel. Direkt ee, beş x'e gel abi.
Geldim reis. Bunu mu sadece? No.
Üçünü de seç. Üçünü de seç. Üç, üçünü de.
Geldim beş x'te.
beş x'e gel. Oradan güzel bir karambit veya ne bileyim kafana göre hangisi beğenirsen. O A K güzel duruyor.
Karambit olur mesela. A K de olur o zaman. X-Ray.
yüzde yirmi beş şans yapan abi.
Paraya da ekliyoruz. O da olur. O da olur.
Evet azıcık, azıcık ekleyeceğiz.
doksan üç dolar. Azıcık.
Tıkladın çıkacak. Tıkla, sol bu sefer.
Bu sefer sol diyorsun ha.
Tıkladın çıkacak. Evet.
Ha.
Tıkladın çıkacak.
Gelmezse ne? Gelmezse şeye, Shanks'a götten.
Giriyoruz.
E yok. Devam. Bugün katlatacağım ben sana. Bir ara katlatacağım. Bu gelmez.
Haydi bakalım Shanks. Haydi oğlum. Gelmedi. Gelmedi, ben de senin... Neyse. Bok da çıkabilir yani.
Bir daha kardeşim. Ha bu da
Bok da çıkabilir yani, güvenmiyorum da.
abi güvenemiyorum.
<clears throat>
Tamam, kullanıcı kasalarından çık.
Şimdi bekle dur.
Kullanıcı kasaları katlatmaz.
Abi. Ne?
Kullanıcı kasaları katlatmaz. Kullanıcı kasaları katlatmaz.
Na, resmi kasaya geliyoruz. Tamam.
Aşağı gel abi. Ee, şu Fade'e gel abi. Fade'den bir beş tane şansımızı bir eritelim.
Fate'den beş tane. Tamamdır. Bak dört yüz dolarlık bakiyen hala var.
Adam yükseltmesi şans.
sekiz yüzdü, dört yüze düştün. dört yüz kaldı. Bunu da düşürürsen Yiğitan'a geçeceğiz.
Ben seni yükselteceğim seni. Direkt. Ben yükselteceğim seni. O dört yüz bakayım bir tane getir. Sat onu.
Mami sat, satıyorum hepsini tabii.
Aç bir daha.
<laughs>
Abi hepsi de lose gelemez yani bak. Hadi hadi Knife. Hayır be, hayır be.
Kardeşim. Bir saniye gidelim.
Milimle. Satıyoruz. Yapacak bir şey yok.
Ee, bir daha aç. Bir tane item çıkacak burada.
Açtık bir tane daha.
Neredeyse.
Ha, bir tane çıkacak inanıyorsun. Yok.
Evet.
İkisini de geçti.
Bekle bekle.
Macem ki.
Yavaş yavaş. Aç bir daha son bir kere.
Son bir tane daha patlattım.
Bu sefer eşyalar satma.
Satmadım abi. Satmadım. Bir şey değişeceğine pek inanmıyorum.
Satma. Gir yükseltmeye gir direkt yükseltmeye tıkla. Hepsini ekle ekleyebildiğini.
Üç, üçünü ekleyebiliyoruz.
Gir beş x'e. Güzel bir tane bıçak seç. Ya da Asimov.
Abi Asimov iyidir.
Direkt random bir tane şey tıkla işte. on kere tıkla ona random bir şekilde.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Buna koyayım ona bak. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Tak kadın geldi.
Kaçtı. Kaçtı Mami.
Tabii.
Kaçtı Mami. Mami. Mami bak kaçıyor Mami.
Ama Nike.
Nasıl evrilmiş ya?
Amına ke!
Of!
Amına ki.
Evet.
Gereksini aç.
Yiğitan orada seviniyor abi. Abi
on x yap.
Nike.
adam çıkaramayınca seviniyor.
Aç bir tane A K.
Aldık. Aldık.
Ay ay ay. Birazcık para ekle azıcık.
yüzde on olur.
Fulle o parayı. Para yerine fulle.
yüzde onla gelecek kadar. Aynen aynen şimdi.
<laughs> Gelir ka.
Aynen.
Aa, bak.
Şimdi bas. Şimdi bas.
yüzde onla gelirse artık. Ya pek de bir kârı yok kanka amına koyayım. yirmi dolar ne ya? Ya senin yaptırdığın yani upgrade'in amına koyayım
O da gitti.
Kardeşim üç yüz dolarım var daha.
Mami.
Bekle bekle. üç yüz dolarım var daha. Çok gizliye gel.
Tamam hadi üç yüz doların da. Ne?
Çok gizli, çok gizliye gel.
Geldim abi.
beş tane aç bundan. Bak Medusa gelecek bize.
Ama adam kendi parası sanki beş tane beş tane.
Bak geldi. Bu kadar basit işte oğlum. Fade geldi.
Ne?
Bak şu an parasını çıkardım.
Kanka. Abi mükemmelsin. Yemin ediyorum mükemmelsin.
Aha
Bir daha bir daha bir daha.
altı dolarlık <laughs> altı dolarlık bir kar.
yirmi beş kaç dolar?
Sen rahat ol kardeşim.
Mükemmelsin Mami.
Çıkaracağım ben. Güzel.
Kızağını saldım. Baba.
Bir daha aç. Böyle o, o üç yüz doları üç yüz doları öyle edeceğim.
Haydi oğlum be. Haydi oğlum bir şeyler ver be bize ya. Satıyorum.
Sat sat. üç yüz dolar yani ay, iki yüze kadar burada satacaksın.
Bir hızlı bende. Bir taktiği. Oo.
Hızlı aç. Aynen hızlı aç.
Biraz hızlı açalım. Tak.
Hızlı hızlı devam. Hızlı devam.
Autosell diyelim bari. Tak. Dur.
Devam abi devam.
altı dolar.
Devam devam. Devam devam.
Devam kardeşim devam. Çıkacak inşallah.
<laughs> iki yüze kadar devam ettik. Bekle şimdi bekle. Onu sat. Tamam geri gel Nur. Geri gel bakayım. Aşağı in. Kasa oluştursana.
Bakayım.
Kasa oluşturmaya gel. Kasa oluşturmaya gel. Bak.
Abi kasa oluşturma resmi kasa oluştur. İsmini de LordoX koyuyorum.
Oradan mı çıktı anlamadım.
A few moments later.
Bundan beşer beşer aç.
Tamamdır reis.
Hızlı açıyorsun, yavaş aç.
Hızlı gitti bir, bir tık. Tamamdır. Bakalım Mami. Katlatabilecek mi?
Hızlı açarsan gelmez. Üç tane A W P geldi.
Sorun değil. Sorun değil.
Devam devam.
otuz. yetmiş sekiz verip otuz alıyorsun. Ben bir şey yok yani. Şu an kırk sekiz doların kaldı.
Mami bu ne lan?
Bir şeyin kaldığını pek sanmıyorum.
Sus. Devam.
Bak hayır gelse bile ikisinden biri yine kar bile değil kanks. Sadece şu gelmesi lazım.
Zaten bekliyor. Gelecek. Devam.
Gelecek.
Hadi oğlum. Hadi oğlum. Atla oğlum.
Bak.
Atla. Atladı oğlum. Atladı abi.
Ay.
Bak dedim ben sana.
Abi adam koydu. altı yüz dolar koydu.
Bak dedim sana.
Satalım mı kalsın mı abim? Upgrade, upgrade yapacağım mı?
Devam devam devam. Hayır bu kasadan devam.
Kalsın kalsın.
Bu kasadan devam.
Hayır sat.
Sat devam.
Satıyorum. Okey.
Hepsi sat devam bundan. Bu kasadan devam.
Patladım Mami.
Bekle. Rahat ol.
Ama o bir kere olur Mami.
Geçtim Mami Lewis.
Devam oğlum ya sen az önce karambit çıkardım sana, devam. Siz de hemen.
Haydi oğlum. Gitme oğlum.
O bir kere.
Gitme. Gitti. Yapacak bir şey yok. Dinletemiyoruz.
Ama
Söz dinletemiyoruz.
Devam.
kızağını saldım. Abone.
Bak Deagle geldi, devam gene.
Abi Deagle gelince şey gelince bir şey olmuyor.
Bak dur.
Hepsi, ikisi de on dolar çünkü.
Geliyor mu? Geliyor. Karambit geliyor mu diyor, bekle.
Oğlum iki tane karambiti tutturduk mu bitiyor zaten olay. Yok abi yine lose. Yaptırdığın güzel kasa aslında. Buradan da kasa oluşturarak e, açan kişiler bazında para kazanabiliyorsunuz arkadaşlar. İster de siz de kasa oluşturarak kimler açarsa o kadar fiyatta yüzdelikte para kazanıyorsunuz.
Bunu satma, bunu satma.
Satmadım. Upgrade mi?
Bir tane daha aç. Ay bir tane daha aç. Bunu satmadım. Sonra upgrade'e gel.
Abi gitmezsin ya.
Ah be.
Gitmezsin ya. O
Sen
Ben de
kadar.
onu tuttun ya, o yüzden olmadı. Tutmadım onu.
Tamam. Gir şimdi upgrade.
Autosell yapmadı inşallah hepsini de bilmiyorum bak, fikrim yok.
Bu kasaya geri geleceğiz birazdan. Gir abi hepsini. Tıkla.
üç tane ekleyebiliyoruz max biliyorsun.
Üç tane mi? Tamam.
Max.
beş x'e gel gene. Güzel bir tane eldiven eldiven. Bak şey vermiyor, bıçak vermiyor, eldiven alacağız. Onu tamam direkt tıkla.
Geldi. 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 Geldi.
Bunu söyle ya.
Milimle. Ya abi milimle kaçıramazsın ya.
Azıcık para ekledim. Aynı devam. Aynı devam. beş x beş x. Boşa başka başka. Bu sefer başka. Güzel bir tane başka eldiven. Neyse sen bilirsin.
Hayır. Hayır.
Sol bir tane eldiven.
Tamam.
Sol tarafa.
Başka bir eldiven yok mu?
Aynen o. Azıcık para ekle. Aynen yeterli bu kadar. Geldi.
Mami hissetti. Mami hissetti ama yanlışı hissetti Mami.
Ee, devam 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 devam.
Mami sol taraf ama aşağısı.
Devam.
Son iki tane Mami. beş x'e eldiven bu.
Yap.
So sol mu sağ mı?
Random. Bir anda tıkla, bir anda tıkla, bir anda tıkla.
Hayır be, hayır be. O kadar dönüyorsun. Abi birinde bile geçmez misin ya? Ya birinde bile geçmez misin?
Benlik bu kadar ya. Benlik bu kadar.
Tamam.
Evet,
Vigorian'a geçeceğiz.
Aga tam katlattırama.
iki parayı yedikten sonra benlik bu kadar.
Bak.
Bırak.
Hiç para yedirtmedim bu arada.
Ha, nasıl yedirtmedin kanka? sekiz yüz dolarda yüz seksen kaldı yani. iki yüz desen şunu.
Ee,
Şunu iki yüz desen kanks. altı yüz dolarlık bir zarar. Da neyse tamam.
beş lira, beş yüz doları Vigorian, Vigorian, Vigorian yaptırsın.
kaç, ne kadar param var? Ne kadar param?
Vigor.
Abi senin mi? Senin mi?
Sen de
Heh.
beş.
sekiz yüz değil de bir altı yüz olsa üç bin beş yüze kadar bir limit var. Haydi bakayım.
Tamam şimdi bana kasa öner.
Kardeşim.
Kasa öner bana. Bana kasa öner.
Abi senin bana önermen lazım. Benim sana öneremem.
Koklayarak geleceğim.
Ben mesela ilk videolarımda kardeşim favorilerden mesela Big Knife'tan çıkarttım bir tane bayonetimi.
Koklayarak geleceğim. Aç bakayım, aç bakayım, aç. Hadi beş tane bundan.
Kaç tane?
<laughs> beş tane de bundan aç.
Okey abi. Ama gelmeye de bilir yani.
beş tane de.
Şans işleri bunlar.
Ya dur bekle bekle.
Bak. Lose.
Bak geldik.
Bak gelmez bundan. Ben sana söyleyeyim, bundan gelmez.
Ya dur. Dur.
beş tane mi tekrardan?
Şimdi bire çek.
Aynen.
Bir tane aç. Sonra beş. Bak, aç.
Ha, totem diyorsun. Senin de totem böyle diyorsun. Gelme ihtimali var.
Oğlum bana buradan bir taç bulu.
Ya o hocam bu kasa bozuk. Benlik bir sıkıntı yok.
Kasa bozuk değil kardeşim. Şans olan sende yok bence. Diyeceğim de gelmedi. Yok. Yine yok.
Abi bu ne ya? Gösterip gösterip vermiyor. Allah Allah. Tezgah tezgah. Ya başka kasa aç ya. Bunlar ne ya?
Harbi.
Tamam abicim, hangisi? Hangisi?
Ya bu ne ya?
Kasa oluştursana.
Kullanıcı mı resmi mi?
Kasa oluştursana.
Bak şimdi. O da var.
Bu sefer kasa oluştur. Bak bu sefer kasa oluştur. Bu sefer katlatacağım. Kasa oluştur.
Ma ma mami kasa oluştursun.
Bir tane.
Ben ben şey.
Bak, tamam bak aynen.
Ah, totem yaptıracağım.
Hayır bak alttan L G B T Q'yu seç.
Oluşturma. Evet.
Two thousand years later.
Tamamdır.
yetmiş beş mami.
Kardeşim beşli açıyorsun alıp gidiyoruz. beşli açıyorsun alıp gidiyoruz.
Gelmezse sana ama ben neler yapacağımı tahmin edebiliyorsun bence umarım.
Kardeşim beş tane aç, iki tane gelecek bak izle.
Haydi oğlum. Gel oğlum gel, bugün gel. Geldi bak. Geldi mi? Geldi mi? Aa Mami.
Amına ki. Bir tane daha aç, bir tane.
Mami kanka sen
Bir tane daha aç.
Bak bir tane beşli aç. Bak bir tane beşli aç.
Bir tane daha aç.
evin konumunu yollasana bana evin.
Bir tane beşli aç.
<laughs> Bak bugün katlatacağız bak. Beşli aç.
Bak bir beşli aç satma. Beşli aç satma. Aç satma.
Abi gelse var ya bak şurada şey olacağım. Gelse Unlost olacağım şurada. Hadi gel artık gel. Yani abi yüzde beşlik yani gel artık.
Ananın a. Tamam. İki tane aç.
Beyler çok düşürdünüz beni ya. üç bin beş yüz dedim, üç bin dört yüze geldik.
Ah be tamam açayım oğlum güzel.
İkisi birden gelse uy.
Harbi var ya.
Şimdi şeye gir, yükseltmeye gir. Yükseltmeye gir. Yükseltmeye gir.
Bak bu sefer yükselttirecek sana.
Heh, iki tane asıyorsun kardeşim. Oraya bir tane Dragon Lore yazıyorsun.
<laughs>
<laughs> Yok. Şey A W P A W P. Herhangi bir A W P. Var mı A W P? Ne?
Kaç dolarlık istiyorsun abi?
Şey var. Benim ee, Asimo var.
Ya sen istediğini söyle, ben sana bulduracağım.
Abi üç yüz dolarlık bir çıkartırsan güzel olur gibime geliyor ya.
Neo Noir de var. Bak Neo Noir güzel.
Tamam sen o bak şimdi onu tam otuz yapıyorsun.
otuz bir uğurlu.
Heh, otuz bir yapıyorsun.
otuz bir alt, otuz bir altmış iki.
Onu
otuz bir.
Şimdi oldu. otuz bir altmış iki.
Şimdi ne yapıyorsun biliyor musun?
Ama sağ mı sol mu?
bir, iki, üç bas. O, şimdi otuz bir kere de şey yapıyorsun. Sağ yapıyorsun.
bir, iki, üç, dört, beş, sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir.
Tomorrow.
Şimdi de alt F dört çekiyorsun.
<laughs>
<laughs> Kapatıp bilgisayarı siktir alıp çıkıyorsun.
Yok. <laughs> Aynen.
Öyle, öyle olmuyor kardeşim. Şimdi basıyorum. Gelmezse yapacak bir şey yok artık.
Evet. Tamam. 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 Bas.
Hayır, hayır. Hayır, <laughs> hayır, hayır.
Senin ben mantığını sikeyim.
Adam
Para.
Aha, bende değil sizde var kardeşim.
Kardeşim.
Bende
O karambitli
Ay.
değil sizde var.
kasaya gelsene.
Ee,
O
Bugünlük bu kadar kardeşim. Yapacak bir şey yok. Ee, bayağı zarardayız. Kaç? dört bin sekiz yüzde başladık. sekiz yüz oradan, altı yüz de buradan abi. bin dört yüz dolar zarardayız. Yapacak bir şey yok. Sürekli kazanacağız da diye bir şey yok. Böyle videoların devamı gelmesi istiyorsanız arkadaşlar like atmayı, kanala abone olmayı, e, Yiğitan'ın da kanalını e, başlıktan bulabilirsiniz. Beni takip etmeyi, site için herhangi bir sorunuz olursa yorum atmayı unutmayın. Ee, tekrar anlatmam gerekirse açıklama kısmında verdiğim linkten siz de bu siteye gelerek e, referans kodunu LordoX yazarak arkadaşlar yetmiş yedi centlik bir bakiyeye sahip olabilirsiniz. Bunu ister dükkandan item çekerek ya da resmi kasalar veya kullanıcı kasa kullanıcıların oluşturduğu kasalardan katlayarak Steam hesabınıza çekebilirsiniz. Sağlıcakla kalın. Esenle.